altı kişi son yirmi dört saat içerisinde de bir can kaybı var. Siz hem Türk-Amerikan İş Konseyi Başkanı olarak hem Türkiye'yi hem de A B D ile olan ticaret ilişkilerini konuşacağız ama öncelikle biz buradan bir başlayabilir miyiz? Salgın hakkında bir değerlendirmeniz var mı? Bu iki hafta çok ciddi pik yaptığı bir dönem olduğunu hem Trump bunu ifade ediyor hem de dünya otoriterleri aynı şekilde konuşuyor. Siz ne diyorsunuz bu konuda efendim?
Serpin Hanım, şimdi çok güzel bu sualiniz. Esasında Amerika çok geç kaldı. Amerika bu tehlikenin kapısında olduğunu fark etmedi. Cumhurbaşkanı Trump bunun farkındaydı, ikazda bulundu ama Kaliforniya valisi hemen bu lafı dinledi ve sokağa çıkma yasağı koydu ve arkadaşlarla konuşuyoruz Kaliforniya'da e, devamlı olarak e, kendilerinin söyledikleri e, Kaliforniya'daki bu e, trend bir hayli aşağı çekilmiş vaziyette. E, bunun dışında diğer ufak eyaletlerde de sokağa çıkma yasağı tatbik ediliyor. Her nedense New York eyalet valisi sokağa çıkma yasağını koymadı. Hükümeti suçladı. Sokaklarda e, sokakların morg haline döndüğünü ilan etti. İnsanları paniğe soktu. E, ama hiçbir şekilde insanlara da sokaklarda boşuna dolaşmayın, eğlence yerlerine gitmeyin, sinemaya bile gitmeyin demedi. Bu büyük bir hata bence. Belki de kendisi Cumhurbaşkanı adayı olduğu için kendine bir yatırım yapıyor ama böyle sağlık ve insan hayatı konu olduğu zaman evet, sureti katiyede politikacının da politikasını bir kenara çekmesi lazım.
İlgilendiren bir konuda evet.
Biz temennimiz o. Ancak e, gece sabah karşı saat dörtten beri e, Seattle'da, San Francisco'da, Michigan'da, e, New York'ta olan bütün arkadaşlarla telefon konuşmaları yapıyoruz. Türk arkadaşlarla, oradaki dernek başkanlarıyla e, haberleri alıyoruz. E, ticaret ataşelerimiz de bu işte e, eksik olmasına çok iyi bilgiler veriyorlar.
Onlar ne diyorlar bu konu hakkında özellikle Uğur Bey?
E, e, Amerika'da geç kaldı bu iş diyorlar. Daha evvelden tedbir alması lazımdı. Aynı İtalya'daki gibi e, sadece Kaliforniya tedbirini aldı. E, New York tedbirini alamadı. Washington on, Kaliforniya'dan sonra aldı. O kadar acıklı değil. Mesela Washington'da alışveriş merkezi, yani günde bir milyon kişinin gittiği Tyson Corner e, iki haftadır kapalı. Tamamen kapalı. İşçileri de evde. Maaşlarını alıyorlar, oturuyorlar. Şimdi bütün bunun içinde e, New Jersey'de, e, New York'ta e, atölyeler açık. Bütün şeyler, alışveriş merkezleri açık. İnsanlar rahat rahat sağda solda dolaşıyorlar. Haliyle hastalığı da taşıyorlar.
Evet. Peki A B D ile ticaret yapan özellikle Türk girişimciler, yapmak isteyen Türk girişimciler de e, bu süreçte bu krizden çıkartabileceği fırsatlar olabilir mi acaba? Alınan tedbirler e, bu konuda yeterli mi? Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, eski ticaret müsteşarımızla konuştum. Eski Chicago müsteşarıyla konuştum. Eski e, Seattle e, ticaret müsteşarı, yani bunlar ateşe hepsi. Onlarla konuştum. Hepsi e, bizim en son yaptığımız e, TACI, yani TAKİ dedikimiz Northwest, Kuzeybatı Amerika'nın e, şu gün, e, şu an yedi eyaletini kapsayan e, ve Amerika nüfusunun yüzde kırkını temsil eden bu bölgenin e, Türkiye ile ticari ilişkilerini yürütecek e, TAKİ Northwest e, Derneği e, ve Başkanı Sayın Kurt Gökhan, e, devamlı telefon halindeyiz. Herhalde bugün, dün geceden beri yirmi defa konuştuk kendisiyle. E, hastalık tabii konuşuluyor. Nasılsın, iyi misin, aman dikkat etten sonra ilk düşündüğümüz e, neler ihraç edebiliriz? Amerika'dan kimleri yatırımcı çekebiliriz? Bunların detayını konuşuyoruz Gökhan Bey'le, Gökhan Başkan'la. Çok kıymetli arkadaşımız Gökhan Bey, çok iyi biliyor konusunu. Ee, ve
Evet, biz de ağırladık kendisini, kendisinden bilgiler aldık. O kendisiyle yapmış olduğumuz...
evet, ben de dinledim, dinledim sizdeki.
Evet, evet, e, sizlerle bir anlaşma yaptığından da bahsetti. Bu anlaşmanın ölçüsü nedir onu bilemiyoruz ama hani anlatırsanız e, acaba buradaki girişimcilere bir yol haritası mı e, gösterecek, yoksa e, ticaret ilişkilerinde nasıl e, refleksler sağlayabileceği konusunda bir bilgi, eğitim gibi bir şey mi olacak?
Serpin Hanım, her zaman köprülük, köprü olmak e, faydalı. Köprü olmadan hiçbir yere ulaşamazsınız. Yollarda da böyle, ticarette de böyle. Şimdi Türkiye'de, e, Amerika'da e, şubesi olmayan, Amerika'da temsilcisi olmayan şirket ne yapabilir ki? Yazışmayla gönderir. Karşı tarafta yazışmaya bakar. E, üç gün sonra cevap verir veya hiç vermez. Bir sürü bize şikayetler geliyor Amerika üzerinden, e, Türkiye'deki e, girişimcilerden. Diyorlar ki biz Amerika'daki şu firmaya boyuna mail atıyoruz, cevap vermiyorlar.
E, Amerika'daki o firmadaki hangi kısım, hangi e, memura gidiyor, hangi e, düşünceye gidiyor ki hemen cevap vermiyor.
Bölüm.
Diyor ki Türkiye'ye sonra veririz, şimdi panik var ortada diyor. Ama orada yaşayan Gökhan Bey gibi onun teşkilatı yedi eyalette her dakika sesimizi duyuruyor. Bu amaçla biz resmen bir anlaşma yaptık. Bu anlaşmamızda ana hatları şu, gayet basit. Ee, size söylememde hiçbir sakıncası yok. Ee, Gökhan Bey teşkilatı tacı der ki, Türkiye'de Amerikan Türk iş adamları, yani Amerikan Türk İş Geliştirme Konseyi ile yapacağınız anlaşma ve resmen azalığınız tescil edilirse otomatik olarak bizim de azamız olursunuz ve biz de sizin her türlü servis ihtiyacınızı karşılarız. Servis ihtiyacından kasıt şu: yol göstermek, fikir vermek, danışmak, ne yapılacağını anlatmak, mal satacaksa o mal satılabilir mi, satılabilirliği var mı yok mu, yoksa boşuna mı uğraşıyorsun? İthalatçıysa ithal etmekte istediği mal e, hangi fiyatlara ithal edilse daha iyi olur? Yatırımcı bekleniyorsa hangi firmalar Türkiye'de yatırıma sıcak bakıyorlar? Bunların etütlerini yapar.